E, muhtemelen önümüzdeki hafta olabilir ya da sonraki hafta e, bu eleştirileri bizzat ben sizden gelen sorularla Ümit Boyner'e soracağım. Evet, beş N bir K'ya devam ediyoruz. Sen kimsin? <laughs>
<laughs> Ne güzel bir karşılama.
Kimsin sen? Sen kimsin?
<laughs> Merhaba.
İyi bir geçiş oldu bu.
Süper oldu vallahi.
Ama düşündüm bunu ben Tolga. <laughs> Kurdum yani.
<laughs> Sonuçta bu çıkmış. <laughs>
Bütün gün bunu düşünüyordum.
Eyvallah.
Evet, Tolga Çevik Sen Kimsin adlı e, yeni filmi yarın vizyona giriyor. E, ben filmi seyretmeye girdim.
Aldım, biliyorum, aldım.
Ofisten aradılar, bilmem patlama çatlama, yine geldik bir kriz.
Biliyorum, biliyorum.
Ne yazık ki bizim hayatımız daha hızlı bir macera filmi olduğu için Tolga e, yarısında çıkmak zorunda kaldım ama gayet iyi gidiyordu.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Elinize sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederiz vallahi.
Ne anlatıyor Sen Kimsin?
İşte vallahi <laughs> Türk lirasının simgesini <laughs> sabahtan beri onu takip ediyorum da ben de, çünkü nerede televizyon açsam o çıkıyor.
Anladım, böyle renkli konulardan bahsettin sen de. <laughs>
Valla bir, yani ya, bir yapmaması gereken mesleği icra eden bir arkadaşımızın e, olayları çözme sırasında başına gelen eğlenceli anları e, konu alan bir filmimiz var. Tabii basitçe çok kısa bir cümleyle anlatmaya çalıştım çünkü çok anlattım bunu. E, yani Tekin benim çok sevdiğim bir karakter çünkü çok seviyorum hakikaten. Bir Türkiye'de bir dedektif olursan ve bu sen olursan ne olur dedik bana, böyle bir senaryo çıktı.
Evet, sen mi yazdın?
Levent Pala diye bir yazar arkadaşımız var. Türkiye'nin bence kazandığı yeni yeteneklerden biri. Ben ve Ozan Açık'tan, yönetmenimiz aynı zamanda, üçümüz yazdık.
Biraz böyle ben filmde seni şey havasında gördüm. Ee, Dedektif Clouseau.
<laughs> Ya vallahi aslında yok, kesinlikle ona öykünerek öyle bir şeye gitmedik ama e, tabii Peter Sellers'ın ortaya koyduğu şey o kadar güçlü, kuvvetli bir sembol, bir idol ki ne yaparsanız yapın biraz her şey ona benzetiliyor yani ve bence de dünyanın en güzel örneği ona benzetilmekte hiçbir sakınca yok yani.
Biraz hani böyle bir beceriksiz şey, böyle sakar bir dedektif. Evet. Ee, bu yaz filmi yine değil mi? Yazın mı çektiniz?
Biz bunu aslında on Ekim'de başladık, yirmi üç Kasım'a kadar çektik. Yani biraz sonbahar kışa geldi neredeyse.
Evet, genelde çünkü Türkiye'de biliyorsun filmler hep yazın çekiliyor. Çünkü diziler yazın ara veriyorlar.
Ara veriyor, oyuncular boşa çıkıyor falan.
<laughs> Herkes film çekmiyor.
E bir de yazın renkleri daha güzel ama şimdi teknoloji öyle bir hale geldi ki yani çok karamsar bir havayı böyle birkaç gün uğraşıp bir anda günlük güneşlik hale getirebiliyorsunuz. Mesela normalde ben oynamıyorum.
Ee,
Benim kuzenim oynuyor. Bilgisayarla ben yaptılar onu filmde de.
ya sizin aile de ne kadar eğlenceli bir ailedir herhalde. Yani sen Cem Yılmaz'ın kayınbiraderi mi oluyorsun? Ne oluyor?
Biz kayınçoyuz onun, evet.
Aile, kayınço oluyor.
Ben onun eniştesiyim, o benim kayınbiraderim gibi bir şey oluyor. Ben de yeni öğreniyorum bu tabirleri.
Bir araya gelince ne oluyor merak ediyorum ben.
Vallahi gelemiyoruz ki, o da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Gelsek anlatacağım vallahi.
Ee, program devam ediyor bu arada.
Yok, onu bitirdim, onu bitirdim çünkü eyvallah, fakat şey ya çok yoğun bir tempoydu.
Neden? Gayet iyi gidiyordu.
Bir de hikayemiz artık bir yere ulaştı. Yani doygunluğuna ulaştı. O karakter daha fazla bizi eğlendirecek halde olamayacaktı. Çünkü çok palazlandı televizyonda o.
İlk başta çok...
Evet, bir de yönetmen böyle bir deşifre oldu, şey oldu falan biraz.
E tabii yani evet. Yo deşifre olmadı canım, o program bittikten sonra çıkardık ortaya da. Yani böyle dört dört buçuk senelik bir şey hayal etmiştim. Hani buraya kadar gider demiştim. Hakikaten de o kadar oldu. Yani yönetmene fırça çeker hale gelince artık o adam.
Ramiz Nurettin diyor ki Tolga Bey'e sorar mısınız neden saçını ekmiyor, karizması daha güzel olur.
Saçını ekmiyor adlı Türkçe cümleyi kutlamak istiyor. Nereye ekeyim saçımı? Bahçeye mi? Saç ektirmiyor derken e, vallahi yok yani şimdi ben bazı şeylere çok inanırım. Hani Allah diyor ki senin saçın dökülmeli. Demek ki dökülmeli. Bunda bir hayır vardır. Bence bak buradan bakınca bir numara yok. Ama arkadan bakıyorsa
Gayet iyi gözüküyor. Evet, bence şu, şu açı biraz daha eğildiğimde hatta daha.
bu tatlıdır ya, alt açıdan bir şey yok yani.
Takılıyor musun sen böyle şeylere?
Bir ara takılıyordum da artık hani yaş kemale ermeye başladı.
Artık yani.
Çok <laughs> umursamıyorum.
Şey.
Çünkü zaten hadi ektireyim desem vakit yok ektirecek.
Ee, filmde ben mi yanlış gördüm yoksa Sabahati Karakurt bir ara bir figürasyonda yer aldı mı?
Bir tabii tabii. Tabii hamam.
Ünlü savaş muhabiri, yol mu soruyorsun sen? <laughs> O da bir şey diyor.
Aa yok Tunay, Tunay abi.
Tunay, o Tunay abi mi?
Aa Tunay abi yok.
Ben Sabahati Karakurt sandım.
Tabii yok ama siz ben, ben de başka birini diyorsunuz sandım o yüzden yok o Tunay abi.
Yok herhalde şey. <laughs> Ne Sebahati de anmış <laughs> olduk burada.
<laughs> Çok iyi anlaştık ama ya şu an.
Kaç sinemada giriyor?
Hmm, çok güzel bir soru da ben vallahi bilmiyorum ama herhalde beş yüz civarı falan öyle bir şey.
O zaman bileni çağıralım buraya.
Bilmiyorum. Ben öyle şeylerle ben bu para pul olaylarını bilmiyorum filmle ilgili.
Yani şeyse.
Bir de bunları bilmiyorum. Ben sadece işte bunu yaptık.
<laughs> Eğlenceli miydi çekim?
Allah. E çok eğlenceliydi, çok eğlenceli. Bizim ekip biraz rahatsız bir ekip. Yani ben zaten biraz problemli bir adamım. E, Ozan da en az benim kadar problemli çıktı yönetmen.
Öyle mi?
Yazar Levent zaten o, onun da acil tedaviye ihtiyacı var. Dolayısıyla bu üçlü bir araya gelince çok eğlendik yani. Kadromuz güzel.
Başrolde kim var? Kadın oyuncu kim?
Pelin Körmükçü var. Ee, ve Zeynep Özder var. Zeynep Özder piyasaya böyle iki senedir falan girmiş yepyeni bir arkadaşımız. Çok pırlanta gibi bir hanımefendi. Ee, tabii ki erkeklerden Köksal Engür, Toprak Sergen var. Bomba yani, iki tane bomba var.
Ee, zor mu bu şey kısmı? Hani filmi anlatma kısmı. Şimdi pek çok kanalda görüyorum seni.
Ya anlatma kısmı zor değil de, hay estağfurullah olur mu?
Sıkılıyor musun mesela? Buraya gelirken ya yine gideceğiz, yine bir daha anlatacağız.
Valla şimdi ben mesela dün seyrettim, herkes evine gitti, sonra ben bir kere daha seyretmek isterdim. Yani bugün mesela iki kere daha seyredeyim. Ya ben mutluyum ondan. Ama anlatırken gerçekten hissettiğiniz şeyleri anlattığınızda karşıdaki için o duygular biraz daha abarmış olabiliyor ve rahatsız edici olabilir diye ben tedirgin oluyorum. Halbuki ben bütün samimiyetimle anlatıyorum. Çünkü ben çok seviyorum. Yani Tekin benim oğlum gibi. E, hikaye benim, senaryoyu biz yazdık. Ben zaten mutluyum, keyifliyim de seyreden diyor ki aman amma övdün derse diye korkuyorum yani açıkçası.
Evdekiler seyretti mi? Cem falan seyretti mi?
Yok o daha seyredemedi, eşim seyretti. Dün işte galada ailem falan, kayınpeder, kayınvalide.
Nasıl tepkiler?
Onlar çok mutlular, onlar çok eğlendiler canım.
Ya galaya gelip beğenmedim diyen oluyor mu hiç?
Ya vallahi yok, beğenmedim diyen olmaz da biz artık feleğin çemberinden üçüncü turu geçtiğimiz için kimin ne demek istediğini anlarız.
Öyle mi?
Ama dün bizim galamızda <laughs> Allah'a şükür öyle bir ikiyüzlülük yoktu yani. Herkes çok mutluydu hakikaten. Çünkü hem güzel hem kaliteli hem de eğlenceli bir film yapalım dedik.
Valla galiba becerdik.
Ee, izleyicilerimiz diyor ki ya bir televizyon şovu bekliyoruz diyor sizden.
Tamam. Çıkayım buradan hemen. Şimdi trafik bu.
Ya televizyondayız yani. <laughs> Burada nereye gidiyorsun bir dakika işte televizyon yani.
<laughs> Burada başla. Hoppala. Ya valla abi var aklımda öyle bir şeyler var da şimdi bu önce bu sinema e, müsabakasından galibiyetle çıkalım.
Şimdi bu bir furya, yani furya derken buradan mesela yurt dışı galaları mı oluyor? Kaç gala yapılıyor bir filme?
Öyle galalar galalar değil ama bir Almanya'ya gideceğiz mesela, yurt dışına bir gideceğiz. Oradaki e, izleyicilerimizle de bir yan yana geleceğiz. E, bir hani İzmir, Ankara oralarda bir dolaşacağız. E, çünkü bir araya gelmek lazım. Yani o sadece böyle işte Facebook'tan, Twitter'dan, internetten okuduğunuz yetmiyor. Onları insanlardan duymak da istiyorsunuz. E, onlar da sizi bir görmek istiyorlar. O yüzden bir gideceğiz. E, gideceğiz. Yani çok fazla yok da önümüzdeki hafta bayağı bir İstanbul dışındayız.
Evet. Bir yandan gelen e, Twitter'dan sizin yolladığınız mesajları da arkadaşlarım ekrana seçiyorlar.
Ha, eyvallah.
Tolga Çevik kumaşı iyi bir tiyatrocu demiş.
Ha, eyvallah, çok teşekkür, eksik olmasın ya.
E, bir başka izleyicimiz Habib Polatcanlı diyor ki merhabalar Tolga Bey'e sorar mısınız Yılmaz Erdoğan'la aralarında tatsız bir şey mi var?
Hayırdır inşallah. Yok abi, Allah korusun.
Vallahi bir şey duydu herhalde Habib Bey, hayırdır <laughs> yani.
Hayırdır. Habibdir inşallah. Yok öyle bir şey yok.
Habib'tir inşallah.
Yok olur mu öyle şey, ne kadar... Aa, dün dip dibeydik, gayet mutluyuz, bizim yok.
Şey e, dizilerde oynamı, oynamamayı sen mi istiyorsun yoksa teklif mi gelmiyor diye sorayım.
Yok, <laughs> teklif gelmiyor değil zaten. Hani şu an artık dizi yapacak olsak biz kendimiz yazar oynarız ama dizi Türkiye'de siz de çok yakından biliyorsunuz ki hani sinema filmi boyutunda bir prodüksiyon ve emek gerektiriyor ve bir haftaya bunu sıkıştırıyorsunuz. E, çok artık o kadar yani inanılmaz bir vakit harcama o. Ya emeklere çok saygı duyuyorum ve gıpta ediyorum yani çünkü ben de bir ara bunun içinde bulundum. Yani en son Avrupa yakasıyla ben dizi olayını kapattım ama haftanın dört günü, beş günü, altı günü çok yorucu bir tempo.
Evet.
Yani
Evet, bir izleyicimiz sanki kilo mu almış Tolga Bey diyor. Yok, o te, ekran beş kilo beş yaş.
kendini, sizin televizyon büyük demek ki, pahalı bir televizyon geniş gösteriyor.
<laughs> Onu bir seçince ben de yoksa kilolu gözüküyorum.
<laughs> Tabii canım, sırım gibi.
Beni bir de normal sokakta görün yani şey olarak.
Yok efendim, yok vallahi.
Ee, Selma işte böyle me- mesaj atmış Selma Semiz. Ee, diyor ki film iki yüz seksen üç kopya giriyor.
Ha.
sekiz Mart'ta da Avrupa'da başlıyor.
Süper. iki yüz seksen üç kopyaysa iki ile çarpacağız. O kadar da salon demek ki.
Evet.
Onu biliyorum bak, o öbürünü bilmiyordum da.
Tiyatro yapmayı düşünüyor musun diye Levent Ulukut soruyor.
Valla tabii ki de benim, ben asıl tiyatrocuyum zaten ama işte önce bu filmi bir bitireceğiz. Bir de bir yandan şöyle bir dert de var. Ee, ben Tür- Türkiye'ye döndüğüm zaman Amerika'da öyle bir oyunla tiyatroya başladım ki Küheylan diye. Hani artık o çok acayip bir noktada bir oyun. Şimdi tekrar bir oyun oynayayım dersem mutlaka onun üstündeki bir çıtada yer alan bir oyun bulmak lazım. Öyle oyunu bulmak da çok zor. Bulduğum an zaten tekrar sahnede soluğu alacağım yani.
Ee, yeni askerden mi geldi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Mayıs'ta iki yıl olacak.
<laughs> Biraz ben.
Yeni ama <laughs> yani <laughs> yeni.
Yeni, bayağı yeni.
Yeni.
Ee, filmin filmle ilgili aslında şey var. Film bir drama mı diye soruyorlar ya da drama filminde oynamayı düşünür mü diye soruyorlar izleyicimiz. Kod adıyla yazmış, o yüzden adını söylemiyorum.
Falan tabii. Tabii ki de tabii ki de oyun dramada oynarız da bizim film bir drama filmi değil yani. Hani bilmiyorum fragmanını seyrettiniz mi ama o fragmandan drama mı sonucu çıkardıysanız bizim hemen acil toplanmamız lazım.
Sanırım se- seyretmemiş.
<laughs> Bu akşam toplanmamız lazım.
<laughs> Bazı sahneleri bir daha.
Tabii ya drama yani daha ciddi bir konunun olduğu bir film ya da bir eser mutlaka olacaktır hayatımda ama bu önümüzdeki birkaç sene değil.
Evet, Amerika'da mıydın? Amerika'da ne yapmış diye bir soru var.
Amerika'da böyle etrafı kolaçan edip orayı da oturttum. Amerikan dolarının simgesini <laughs> halk arasında yaydım. Amerika'da tiyatro eğitimi almak için gittim Amerika'ya. doksan iki doksan üç sezonunda. doksan altının sonunda da buraya geri döndüm.
Evet, burada aslında yani tiyatroyla var olmak kolay bir iş değil. Çünkü bakıyorsunuz yani tiyatro geliri olmayan bir şey.
Değil tabii ki de.
Herkes dizi yapıyor. İşte Behzat Ç'yi oynuyor mesela arkadaşımız Erdal, ama gidiyor tiyatroyu da kapalı gişe oynuyormuş.
Evet, Erdal Beşikçioğlu.
Ama bir tek tiyatro yapsa bu kadar duyulmayacak, konuşulmayacak.
Ya biraz bu bir yaşadığınız ortamın öncelikleriyle ilgili olan bir şey. Yani çünkü biz biraz yorgun bir milletiz ve bazı şeylerin ayağımıza gelmesini istiyoruz. Bu kabul etmemiz gereken bir gerçek. Hani akşam saat sekizde eve gelip de dokuzdaki oyuna tekrar dolmuşa binip karşıya geçmeyi kolay kolay hiçbirimiz göze almıyoruz. Televizyonu açıp seyretmek hoşumuza gidiyor.
Genel intiba herkes seni takdir ediyor Tolga.
Ama eksik olmasınlar, eksik olmasınlar.
Yani e, işte terbiyeli, efendi, alçak gönüllü, çok güzel bir adam Tolga vallahi diyorlar.
Sağ ol. Ay, eksik olmasınlar, sağ olsun.
E, peki önümüzdeki günlerde başka ne yapmayı düşünüyorsun? Son olarak onu sorayım.
Valla dediğim gibi işte önce bu filmin ha, bu, bu film bir bitsin, bir böyle içimiz huzurlansın.
Bir film şeyindesin.
Ee, yeni başka senaryolar üzerinde çalışıyoruz şu an. Bir de işte böyle bir tek kişilik gösteri için kafamda böyle bir şeyler zıplayıp duruyor.
Tek kişilik gösteri.
Tabii.
Oo, ikinci bir Cem Yılmaz.
Yok, estağfurullah, yok efendim. Biz ayrı kulvarlı. Bizim ben kendisi komedyen, ben oyuncuyum. Komik bir şeyler yapıyorum. Farklı bizimki. Ama bu komedi dükkanı bittikten sonra biraz içimde de kalmadı açıkçası. Yani ben seviyorum çünkü sahnede olmayı. Ee, böyle bir şeyler var kafamda. Şu an üstünde çalışıyorum birazcık.
Evet.
Çaktırmadan provalar.
E, Tolga Bey'e sorar mısınız? Komedi dükkanına beraber başladı. Salih Kalyon'la neden yollarını ayırdı? Bu çok geliyor herhalde sana.
Çok geliyor. Ben de çok açıklıyorum.
Artık bıktın insanlar.
Ee, ama inatla başka bir şey duymak isteyenler genelde soruyor olabilirler. Ben yolları ayırmadım. Ben duruyordum. Yoldan ayrılan oldu. Ben hep farkındaysanız dört sene devam ettim.
Emre Şener diyor ki Cem Yılmaz da mesela bir film projesi falan yapmayı düşünür mü? Var mı böyle bir proje diye soruyor.
Cem de film yapmayı düşünüyor mu?
Evet.
Cem'le mi Cem de mi? Ben anlamadım.
Cem'le siz beraber yani.
Ha ya neden olmasın efendim, neden olmasın? Yani şu ana kadar hiç denk düşemedik öyle, neden olmasın? Tabii ki de. Tabii ki de.
Evet.
Peki e, gala oldu. Yarın vizyona giriyor anladığım kadarıyla.
Evet. Ha, inşallah, evet.
E, heyecanlısın.
Vallahi heyecanlıyım biraz ya.
İlk üç gün çok önemli herhalde değil mi Tolga bu sinema işinde?
Ya mora, evet öyle öyle bir istatistiği var bu işin. İlk üç gün raporu diye bir şey var.
O çünkü oranla yansıyor sanırım.
Ya onun böyle bir İ M K B gibi bir onu takip ediliyor falan filan. Hani ilk üç gün şöyle yaptıysa birinci hafta öyle yapar, o zaman üçüncü haftaya şöyle gider. Ben çok fazla anlamıyorum o işlerden ama e, ne kadar çok insan e, bizim zevk aldığımız şeyden zevk alırsa ben de vallahi çok mutlu olacağım.
Peki Tolga, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim.
<laughs> Sağ olun, kolay gelsin.
Sizi uğurlarken <laughs> sevgili seyirciler, beşte bir K'ya iki gezginle devam edelim.